Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimizde Tecno Spark sekiz C telefon var. Bunun ekran görüntüsü nasıl çekilir onu göstereceğim size. Şöyle telefonumuzun arka tarafı. Şöyle ayarlardan da gösterelim. dört gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt Tecno Spark, Spark sekiz C. Şöyle birinci yöntemimiz şöyle üç parmağımızla ekrana dokunup aşağı çekiyoruz. Ekran görüntüsü çekiyor. İkinci yöntem ise şöyle perdeyi aşağı indiriyoruz. Şuradan ekran görüntüsü çekiyor ve ekran görüntüsü çekiliyor. Üçüncü yöntem ise şöyle ses kısmı açma kapama düğmelerine aynı anda basılı tutuyoruz. Şöyle şöyle ekran görüntüsü çekiyor. Şöyle tekrar gösterelim. Ses kısmı açma kapama. Evet, şöyle ekran görüntüsü çekiyor.